İyi geceler robot severler. Tarih 1 Ocak 2024 Pazartesi, 22.05 güncel haberlere baktığımızda. Tunceli'de 4,2 büyüklüğünde deprem, Gazze'de can kaybı 21.978'e yükseldi. İstanbul'da 2023 enflasyonu belli oldu. MİT'ten Suriye'de nokta operasyon transfer haberleri. Galatasaray'ın istediği Zeki Çelik'ten flaş karar. Beşiktaş transfer haberleri Bailly'nin yerine geliyor. Teklif iletildi. Fenerbahçe'nin eski yıldızı Galatasaray'a geliyor. Yeni yıl hediyesi belli oldu. Galatasaray transfer haberleri. Halil Dervişoğlu teklifleri reddetti. Takımda kalıyor. Arjantin Futbol Federasyonu'ndan flash Lionel Messi kararı. Transfer haberleri menajerler önerdi. Manchester United'ın yıldızı Fenerbahçe'ye değerini en çok o artırdı. İşte Süper Lig'de 2023'e damga vuranlar transfer haberleri. Eski Galatasaraylı stoper Beşiktaş'a. Sürpriz hamle. Beşiktaş haberleri. Ghezzal'ın kadro dışı kalma nedeni belli oldu. Angelino, transfer haberleri. Fenerbahçe'de yaprak dökümü. 6 ayrılık birden transfer haberleri. Galatasaray'ın ilk hedefi belli oldu. Orta sahaya, Fenerbahçe transferde şaha kalktı. İki yıldızdan birisi gelecek transfer haberi. Galatasaray'dan müthiş yeni yıl hediyesi. Yer yerinden oynayacak Galatasaray'da Angelino'nun mevkisi için transfer çıkarması. Transfer haberleri, Fenerbahçe'de Sebastian Szymanski değere bindi. Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor'dan dev transfer savaşı. Transfer haberi. Trabzonspor'dan Rozier bombası. Emre Belözoğlu'dan Halil Umut Meler'e yanıt. Kendisini ele verdi. Transfer haberleri. Galatasaray'a dönecek mi? Zaniolo'da çarpıcı detay. Fenerbahçe transfer haberleri. Milan'dan flash Krunic hamlesi. İndirime gittiler. Çarpışma çilgin sayısal loto çekildi. 1 Ocak Pazartesi 2024 sayısal loto sonuçları. Çılgın sayısal loto sorgulama ekranı transfer haberleri. Fenerbahçe'den İngiltere'ye çıkarma teklifi belli oldu. Transfer haberleri, PSG Lucas Beraldo ile sözleşme imzaladı. Bülent Uygun. Beni Sivaslı zannediyorlar. Rams Başakşehir Josef de Souza'yı transfer ettiğini duyurdu. Fit yeni yıl kurabiyesi, gingerbread tarifi, parti konfetisi, paketlenmiş hediye. Televizyon A Spor canlı yayın. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan'dan yeni yıl mesajı. Transfer haberleri, Beşiktaş o yıldızı Ghezzal'ın yardımıyla bitirecek. Ugandalı atlet Kiplagat Kenya'da bıçaklanarak öldürüldü. THY Avrupa Ligi'nde ayın MVP'si Mario Hezonja. Beşiktaş transfer haberleri, Hasan Arat Sevilla'nın Dinamosunu getiriyor. Gana milli takımının Afrika Uluslar Kupası kadrosu açıklandı. Amartey ve Djiku, transfer haberleri. Donny van de Beek Eintracht Frankfurt'a kiralandı. Milli para sporculardan büyük başarı. 2023 yılında 644 madalya kazandılar. Sergen Yalçın Bitexen Antalyaspor ile anlaştı.
Jorge Jesus Galatasaray'a transferde rakip oldu. Galatasaray-Fenerbahçe Süper Kupa maçının oynanacağı tarih. İki alternatif var. Transfer haberleri. Beşiktaş'a tecrübeli stoper. Sırbistan'dan geliyor. Dolar fiyatları canlı, 1 dolar kaç TL? Canlı döviz kuru takibi 1 Ocak 2024 transfer haberleri bomba iddia. Renato Sanches Galatasaray'a önerildi. Washington Wizards Atlanta Hawks. 126 ila 130, maç sonucu. Özet. İşte NBA'de tüm sonuçlar. Transfer haberleri. Fenerbahçeli Yıldız Avrupa kulüplerinin radarında. Beşiktaş'a ağır fatura. 2 milyon euro, Süper Kupa finali provasında İstiklal Marşı okunmuş. EMS Yapı Sivasspor'da Bülent Uygun dönemi. Fenerbahçe Kulübü'nden yeni yıl mesaj. Beşiktaş Başkanı Hasan Arat'tan yeni yıl mesajı. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'ten yeni yıl mesajı. Fulham 2-1 Arsenal. Maç sonucu özet. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.